Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz sınava son 28 gün kala teog matematik çalışma programı. Biliyorum hepiniz heyecanlısınız. 28 gün kala konular hala bitmedi ve ilk dönemden ve ikinci dönem bir sürü konu var ve bu konular nasıl yetiştireceğiz? Aklınızda bir sürü sorular var. İlk önce sizin için 28 gün kala ne yapabiliriz? İlk önce inanmanız gerekiyor. 28 gün bir süre az bir süre değil. Planlı ve düzenli çalışırsak, yeterince soru çözer, tekrar edersek bu 28 gün kala netlerimizi çok iyi arttırabiliriz. Onun için ne yapalım? İlk önce bakalım 28 gün kala nasıl bir çalışma programı yapabiliriz? Ben örnek bir program hazırladım. Günü günde buna uyabilirsiniz. Günleri kendinize göre kısaltıp ve arttırabilirsiniz. Bakalım. 29 Mart Çarşamba. Yani yarın. Programımız yarın başlıyor. 29 Mart'ta çarpanlar ve katlar konusunda çalışalım. İlk önce ben bir konuları söyleyeyim. Daha sonra nasıl çalışacağımız hakkında detaylı şekilde konuşalım. 30-31 Mart üslü sayılara çalışıyoruz. 1-2 Nisan köklü ifadeler. 3-4 Nisan olasılık. 5-6 Nisan üçgenler. 7 Nisan Pisagor. 8-9 Nisan dönüşüm geometrisi. 10-11 Nisan cebirsel ifadeler. <clears throat> 12 Nisan eşlik ve benzerlik. 13-14 Nisan doğrusal denklemler. 15 Nisan eğim. 16-17 Nisan, 18 Nisan denklem sistemleri. Bu denklem sistemleri açarsak bir bilinmeyen denklemler, bir bilinmeyen denklem problemleri, iki bilinmeyen denklemler, iki bilinmeyen denklem problemleri ve doğrusal grafiklerle denklem sistemleri ilişkisi konusu. Ve son konumuz 19-20 Nisan eşitsizlikler. Gördüğünüz gibi yarın başlarsak 20 Nisan'da konuları hızlı bir şekilde tekrar edip pekiştirebiliriz. Şu an müfredat gereği çoğu öğretmenimiz ve sınıflarımız eğimi bitirmiş denklem sistemlerine başlamak üzere. 16, 17, 18 Nisan'da biz buraya tekrar edeceğimiz için daha oraya bir 15 günlük süre var. Öğretmenimiz büyük ihtimalle o güne kadar bu konuları bitirmiş olur. Biz de 19-20 Nisan'a geldiğimizde tüm konuları baştan pekiştirmiş oluruz. Gelelim son günler ne yapıyoruz? 20 Nisan'a kadar konuları şöyle hızlı bir şekilde tekrar edip çalıştıktan sonra yine detaylı anlatacağız. 21, 22, 23, 24 Nisan günleri, yani toplam size deneme çözmeniz için 4 gün var. Bu 4 günde günde en az 3 deneme olmak üzere 4 deneme, 5 deneme çözebilirsiniz. 5 deneme çok mu? 20 kere 5 100 soru. <clears throat> 100 soru siz çok rahat 2 saat içinde çözebilirsiniz. Onun için son 4 güne kadar eğer konu eksiğiniz çoksa, konuları unutmuşsanız şu an denemeye başlamayın. Son 4-5 gün kala sıkı yoğun bir çalışmayla, denemeyle eksiğinizi kapatabilirsiniz. 25 Nisan motivasyon. TEOG'dan bir gün önce artık ne kadar TEOG çalışsak da Bizim psikolojimiz, stresimiz, kaygımızı düzenlememiz lazım. 25 Nisan günü motive olmamız lazım ve 26 Nisan sabahı kalkıp o TEOG sınavına girip matematiği halletmemiz lazım. Evet, nasıl çalışıyoruz? Şimdi yanlarında 1, 2, 2 gibi rakamlar görüyorsunuz, sayılar görüyorsunuz. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar o konudan çıkabilecek maksimum soru sayıları. Bunlar tabii ki tahmini. Çarpanlar ve katlardan bir tane yazdım. Hiç de çıkmayabilir. Bir tane çıkabilir ama iki tane çıkarsa sürpriz olur. Üslü sayılar 1 veya 2 tane çıkabilir. Bir tane yazdım. Kareköklü ifadeler en fazla 3 ama genelde 2 tane bekliyorum. Olasılık 2, 3 de olabilir ama 2 daha mantıklı. Niye hep 3, 2 diyorum? Hani atıyorum çarpanlar katlardan hiç soru gelmez. O bir tane soru kök ifadeleri geçebilir. Buradaki yazılan sayılar ortalama sayı, bir de maksimumları söylüyoruz. Olasılık dediğim gibi en fazla 3 çıkabilir ama 2 tane bekliyoruz. Üçgenler. Ne üçgenler? Üçgende yardımcı elemanlar, işte kenarortay, açıortay yükseklikten, üçgen eşitsizliğinden, açı kenar bağıntılarından, üçgen çiziminden 2 tane soru bekliyoruz. Pisagor 1, 2 sürpriz olur. Dönüşüm geometrisi 2, 1 de olabilir, 3 de yine sürpriz olabilir. Cebirsel ifadelerden ben 3 tane bekliyorum. Bu sene çünkü 3-4 tane kazanım var. Yoğun bir konu. 3 tane bekliyoruz o konudan. Eşlik ve benzerlik 1 tane, 2 fazla olabilir, sürpriz olur. Doğrusal denklemler 1 tane, 2 yine sürpriz olabilir. Eğimden 1 tane bekliyoruz. Denklem sistemleri neydi denklem sistemleri? Bir bilinmeyen denklemlerin çözümü problemleri, iki bilinmeyen denklemlerin çözümü problemleri ve doğrusal denklemlerin grafikleri ilgili sorudan 2 tane, eşitsizlikten yine bir tane bekliyoruz. Bunlar çıkabilecek sorular. Bunlara göre yoğunlaşabilirsiniz. Hangi konuda eksiğiniz varsa daha çok çalışabilirsiniz. Benim size önerdiğim, tabii ki son bir ay kala sadece matematik yok. Bunun da farkındayım. 2 saatinizi ayırmanızı istiyorum. Yani toplam ne yapıyoruz biz? 2 saat 2 saat her gün matematik çalışıyoruz. Her gün matematik. Tabii bu en az süre. Siz 2 de çalışabilirsiniz, 3 de çalışabilirsiniz. Fark etmez ama 2 saat çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? 29 Mart yani yarın çarpanlar ve katlar konusu. İlk önce kendimizi iyi tanımamız lazım. Çoğu öğrenci şu bir gerçek, ilk dönemdeki konuların çoğunu unuttu veya hani hayal meyal hatırlıyor. Ben olsam yerinizde, hani çok iyi bir öğrenci olsam bile konu eksiğim varsa ilk önce öğretmenimin defterinde neler yazılı bir bakarım. Mutlaka tüm öğretmenlerimiz defterlerine not aldırıyor veya çalışma kağıtları dağıtıyor. Bunları toparlarım. Bununla ilgili EBA'da videoları izlerim veya YouTube kanallarından bakarım.
Bir konu eksiğim varsa yarın bunu bir yarım saat 45 dakikada hallederim. Geri kalan 1,5 saat veya 1 saat 15 dakikalık sürede test çözerim. Elinizde hiç çözmediğiniz bir test kitabı varsa bundan kullanabilirsiniz. Veya elinizde hani yarım yarım çözmüş testleriniz varsa kullanabilirsiniz. Ama şunu yapmayın. Üzeri çözülmüş, yani karalanmış bir test kitabını kullanmayın. Çünkü o soruyu çözerken evet bu böyledir şöyle derken soruya konsantre olamazsınız. Gerekirse son bir ay kala test kitabı alın. Elinizde yine diyorum yarım yamalak testleriniz varsa onları tamamlayabilirsiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam TEOG kıvamında güzel bir tane kitap alırım. Bunu 28 günde bitiririm. Kaç soru çözmem lazım? Size kalmış bir şey. Benim hedefim günde 50-60 sorudan az çözmeyin. Çarpanlar ve katlarla alakalı 3 tane kazanım vardı bildiğiniz gibi. EBOB, EKOK, EBOB, EKOK problemleri, aralarında asal ve bir sayının doğal çarpanları. Bununla ilgili 60 tane soru çözün. Unutmayın, 29 Mart çarşamba günü yaptığınız çalışmayı 30 Mart'a ertelemeyin artık. Ve çözemediğiniz soru varsa, anlamadığınız bir nokta varsa 30 Mart Perşembe günü öğretmeninize gidin sorun. Teneffüslerde rahat bırakmayın ve bu konuyu halledin. Çünkü artık 30 Mart'ta yeni konumuz ne var? Üslü sayılar. 30-31 Mart üslü sayılar dedik. Üslü sayılar kazanımı çok fazla. İlk TEOG'da bildiğiniz üzere 6-7 tane soru çıkmış. Ama bu TEOG'da 1 veya 2 tane bekliyoruz. Çok detaya girmeden yine sorarlar mutlaka. Ne yapmamız lazım? Tüm konunun kazanımlarını tekrar bir bakın. Konu anlatımına çalışın. Güzel soru tipleri de gelebilir. Yine defterinizi tekrar edin. Denemeleri çözün. EBA'daki videoları izleyin. YouTube kanallarındaki benim de kanalım var. Hasan Hoca Matematik biliyorsunuz. Bununla ilgili bir sürü video attım. Buradan ya takip edebilirsiniz. Yine eksiğiniz olursa mutlaka çözün. En az 2 saat çalışıyoruz ve 50-60 sorudan az çözmüyoruz. Tabi bunları çalışırken unutmayalım. Şu an öğretmenlerimiz nerede? Eğim veya denklem sistemlerinde. Bu konuyla ilgili yine sorular çözmeye ve konuyu kaçırmamaya çalışın. Tamamıyla geriye odaklanmayın. Yani üslü sayıları çalışırken denklem sistemleri çalışmayı bırakmayın. Okulda öğrenilen konuları mutlaka pekiştirmeye, test çözmeye devam ediyoruz. Bizim şu an yaptığımız şey eski konularla yeni konuları bütünleştirmek ve size TEOG'da full çektirmek. Diğer konumuz köklü ifadeler. Evet, en az 2 soru bekliyoruz. Yine TEOG 1'den sonra kalan 2 tane kazanım vardı. Karekök sayılarda toplam ve çıkarma işlemleri ve ondalıklı ifadelerin kök dışına çıkması. Bunlarla ilgili bir soru gelebilir. Bir de diğer konulardan mutlaka 2 tane soru gelir. Önemli bir konu. Yine tekrar ediyoruz. En az 2-3 saat çalışıyoruz. 60 sorunun altına düşmüyoruz. Olasılık. Olasılık 3-4 Nisan 2 gün verdik. Bunu bir günde çalışabilirsiniz. Çoğu öğrenci zaten olasılığı anladı. Geçen sene nazaran çok daha kolay. Atıyorum buradan 3 Nisan çalıştınız. Bir günlük kazancınız olur. Mesela üçgenlerde çok daha eksiksiniz. Demek ki üçgende 3 gün çalışabilirsiniz.
Veya o bir gün önce bitirirsiniz programınızı. Atıyorum kaçta bitiyordu? 20 Nisan'da, siz 19 Nisan'da bitirip deneme bir gün aktarabilirsiniz. Veya başka bir konuyu arttırabilirsiniz. Olasılık sorularından 2 tane bekliyoruz. Yine çalışalım. Üçgenler. TEOG'da çıkan en güzel soru tipleri 2-3 senedir hep üçgenlerden geliyor. Mutlaka üçgenlerde yardımcı elemanla üçgen eşitsizliğine çok iyi çalışın. Farklı soru tipleri görün. Yine test kitaplarınızdan temiz, güzel, daha önce çözmediğiniz soruları çözün. Çözülmüş bir sorunun üzerinden geçmeyin. Tekrar soruya odaklanın. Ve ne yaparsanız yapın, panik yapmayın. Çünkü şu an artık son bir ay kala yapacağınız en kötü şey panik yapmanız olur. Lütfen sakin olun. Bir ay boyunca güzelce çalışalım. Pisagor'dan her sene bir tane geliyor. Pisagor soruları şu ana kadar hiç zor olmadı. Tabi bu sene belli olmaz ama yine Pisagor'u halledebilirsiniz. Bir günde çalışsanız, sorularını çözseniz halledilmeyecek bir konu değil. Dönüşüm geometrisi. Burada özellikle saatin dönme yönü, saatin ters dönme yönü, 90 derece, 180 derece, 270 derece, yansıma, öteleme. Bunları küçük bir kağıda yazıp veya bir deftere güzel güzel not alıp masanıza, sıranıza, duvarınıza asarsanız soru çözerken faydalı olur. Bu konudan zor soru hani kaçıracağınızı zannetmiyorum. 2 gün boyunca veya bir gün boyunca çok güzel çalışın. Cepte garanti. Oradan bir gün elde edebilirseniz mutlaka şu cebirsel ifadelere 2-3 gün ayırın. Bu sene çok güzel sorular bekliyoruz. Özellikle özdeşliklerle ilgili. Çarpanlar ayırmadan çok zor geleceğinizi zannetmiyoruz ama özdeşlikler ve çarpanlar ayırma güzel sorular gelecek. Lütfen bu konuyu göz ardı etmeyin. Güzel çalışın. Öğrencilerin en çok zorlandığı konulardan biri bu. Bildiğiniz gibi eşlik ve benzerlik geçen seneden çok daha kolay. Soru kaçırmazsınız. Yeter ki temeli bilin ve mutlaka soruların çözmeye devam edin. Doğrusal denklemler geçen sene nazaran daha kolay yapabileceğiniz soru. Bununla ilgili Hasan Hoca Matematik kanalına 2 tane video attım. Bir sürü soru çözdüm. O sorulara bakarsanız mutlaka hallederseniz mutlaka test çözün. 2 saat çalışıyoruz. 60 sorunun altına düşmüyoruz. Eğim. Eğim soruları geçen seneki soru güzeldi. Yani eğime biraz dikkat edin. Basit gibi görünen bir konu ama kaçırabilme ihtimali çok yüksek. Lütfen dikkat edin. Eğimin eksi artı olması yönüne, işte yüzdesine dikkat edin. Bu konuyu kaçırmayın. Denklem sistemleri. Artık denklem sistemleri daha güzel, <laughs> güzel problem tarzı sorular geliyor. Bu konuya da 3 gün ayırdık. Öğrencilerin geçen sene denklemler çözmede biraz eksiği var. Bunun farkındayız. Onun için bol bol denklem çözün. Bir bilinmeyenli, iki bilinmeyenli ve problemler üzerine durun. Özellikle şekilli.
Geçen sene çıkan TEOG sorularına bakarsanız işte süt peynir kutuları vardı. Aradaki raflardaki boşlukları falan vermişti. Geçen sene iki çiçekli ağaç arasındaki sorular falan vardı. Onun için bu konuda önemli. Lütfen güzel çalışalım. Son konumuz eşitsizlikler. Bu konuda TEOG'da bu sene ikinci yılı soruluşunun bir ilk defa geçen sene bir soru çıkmıştı. Tartı sorusu hatırlarsınız. Bu sene yine güzel bir soru bekliyoruz. Ne yaptık? 20 Nisan'a kadar tüm konuları bitirdik. Hem öğretmeninizi dinleyip denklem sistemleri ve eşitsizlik eğimi günü deyince çözdük. Yani bu sıralar bunlara çalıştık ve baştan şöyle 20 Nisan'da artık içiniz bir rahat şekilde olsun. Yerinizde olsam tekrar söylüyorum. TEOG'a uygun, çok kolay değil, çok zor değil, orta bir test kitabı alır. Bu konuları 28 gün 20 Nisan'a kadar hepsini çözerim ve konu eksiğim kalmaz. Evet, geldik son günlere. 4 gün boyunca 21'inden 24'üne kadar günde 3 deneme. Artık deneme çözüyoruz. Okulda, evde artık boş kaldığımız her zaman en az 3 deneme. 3 kere 20 60. Matematikten 60 soru çok değil. Ben sizin yerinizde olsam 2-3 tane deneme alırım ve bu deneme sayılarını 20-30'a kadar çıkartırım. Günde 5 deneme çözebilirsiniz. Ve çözdüğünüz denemelerde eksik kalan konunuz varsa hemen geri dönün, hocanıza sorun veya defterinize bakın, eksiğinizi kapatın. Eğer bunu planlı, programlı bir şekilde yapabilirseniz 24 Nisan gecesi yatağa yattığınızda artık huzurlu bir şekilde 25 Nisan sabahı uyanabilirsiniz. Çünkü artık siz TEOG'a hazırsınız. 25 Nisan günü artık sınavdan bir gün önce. Artık dinlenelim. Biraz dinlenme, motivasyon. TEOG'da her şey çalışma değil. Sınavdaki heyecan, kaygı, stres bizim bildiklerimizi geri götürebilir. Netlerimizi düşürebilir. 25 Nisan günü artık TEOG'u başarabilecek bir öğrenci durumuna gelmeniz için bu programa lütfen uyun. Çok zor değil. Hayatınızın dönüm noktası son 28 gün gördüğünüz gibi yapılamayacak bir şey değil. Bu konuları öğretmenler size anlattı. Kurslarda anlattı. Kimleriniz herhangi derslere katıldı, bunları öğrendi. Testler çözüldü, yazılar yapıldı, denemeler yapıldı. Artık 25 Nisan günü şunu kendinize söyleyin. Ben bu TEOG'u başarabilirim. Çünkü siz daha önce ilk TEOG'a girdiniz. Çok zor olmadığını gördünüz. Tek kaybınız heyecandı, stresti. Artık bunu yaşayıpmış biri olarak bunun bu kadar zor bir sınav olmadığını artık bilin ve lütfen stres, kaygı yapmayın. 26 Nisan sabahı da tekrar yeni bir videoda neler yapacağımızı paylaşacağız. Ve unutmayalım, her gün günde en az 2-3 saat matematik çalışalım ve programımıza uyalım. Şöyle gözden geçirsek son kez sınava son 28 gün kala günü gününe planlı bir şekilde konuları tekrar sıraladık. Yan tarafta bunu yine sitemize atıp oradan da indirebilirsiniz. Yanlarında kaç tane soru çıkabileceği, hangi konuların önemli olduğu, aşağı yukarı tüm konular önemli.
Eksiklerimizi tamamlayalım. Denemelerimizi mutlaka çözelim. Benim hedefim burada 4 kere 3 12 deneme. Sizin yerinizde olsam 20 deneme çözerim ki çok rahat çözülür 4 günde. Bu denemeleri çözün. 25 Nisan günü toparlayın kendinizi. 26 Nisan sınava girin ve başarın. Hasan Hoca kanalıyla takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.